Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, arkadaşlarımla birlikte eski minder oynayacağız. Bu arada
Hadi bakalım Asil de şimdi gelecek. Tamam.
Şimdi sen de gel.
Asil hadi gel eski minder oynayalım. Gel oğlum. Bak ablalar eski minder oynayacaklar. Hadi bakalım.
Ben.
Ecem ağacın dibine koysana topu. Evet topu oraya koy kızım oraya. Hadi el ele tutuşun bakalım.
Ortada ben alayım. Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bir olmaz. Güzellik mi, çirkinlik mi, avuk hangisi?
Doruk oyuna sen de katıl Doruk.
Çekil. Ya. En zor şeyi söylüyorsan geliyorum. Heykellik. Heykellik.
Herkes heykel oldu.
Arkadaşlar beni lira. Sen bir şeyini de hala topuş.
Tamam Şeniz top oynuyor. Hadi yeniden.
Sen de de kal bakayım. He öyle. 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 Ne oynuyorsunuz? Ben de oynayabilir miyim?
Doruk eski minderi oynuyorlar. Hadi sen de gir oyuna.
Hadi. Hadi heykellik yap. Tamam. Heykellik. Tamam. Böyle falan böyle falan. Tamam. Hadi gel kız.
Hadi devam edelim Ecem.
Sonra. Ya hadi Ecem ama ya. Doruk dedi.
Tamam Doruk ebe şimdi. Hadi Doruk. Yumuyorsun gözünü. Ortaya çömel.
Bak böyle.
Ama ortada yapacaksın, senin etrafına dönecekler Doruk. Ortada yapıyorsun.
Sen burada. Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bir olmaz. Güzellik mi çirkinlik? Havuz başında heykellik. Hangisi? Heykellik. Ama az önce ben onu söylemiştim. Başka bir şey. Çirkinlik devam edelim.
Evet herkes çok çirkin oluyor. Doruk kimi seçtin?
Haydi Allah çirkin.
Doruk en çirkin kim oldu? Seç birini. Elida'yı seç bence.
Çirkin Ecem.
Ama hayır az önce Ecem ebe olduğu için öbürlerinden birini seç. Az önce Ecem ebeydi zaten.
Elida.
Hadi Elida şimdi ortada ebe. Yine.
Eski minder yüzünü göster, göstermezsen bir fazla. Güzellik mi çirkinlik mi? Heykellik hangisi?
Herkes güzelleşiyor bakalım.
Elida en güzelini seçecek. Hangisi Elida en güzeli? Eyşan, evet. Bence de en güzel duran Eyşan'dı. Hadi bakalım devam. Eyşan bu tarafa dönsene aşkım.
Sen yüzünü göster, göstermezsen bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi? Hangisi? Çirkinlik.
Herkes çirkinleşiyor.
Ben heykellik
Olsun anneciğim, diğerleri söyledi şimdi güzel, çirkinlik mi dedi. Bakalım kimler çirkinleşiyor. Ay bu çocuklar ne kadar çirkin oldu. <laughs>
Tamam mı, ben böyle.
Tamam, hepiniz çok çirkin oldunuz. Hadi bakalım devam. Ay Asil de çok çirkin oldu.
Ama anne en başta benim olmam lazımdı.
Asil.
Anne en başta benim olmam.
Olsun bir şey olmaz kızım. Şimdi Elida da seni seçerse yine başa dönersin. Asil çirkin ol bakayım.
Hadi. Hadi.
Çirkin ol bakalım.
Dilini çık hadi. Eski minder yüzünü göster. Göstermezsen bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi? Havuz başında mankenlik mi? Mankenlik. Mankenlik ne ya? Heykellik mi? Heykellik. Hangisi? Heykel.
Herkes heykel oluyor. Bence Ecem çok hareket etti gibi. Çünkü herkes kıpırdamadan durabiliyor.
Ben böyle.
Tamam hadi şimdi ebe sensin Ecem. Hadi bakalım. Son kez yapıyoruz, tamam mı? Hadi eski minder yüzünü göster.
Göstermezsen bir poz ver. Güzellik mi, çirkinlik mi? Havuz başında heykellik. Hangisi?
Hangisi Ecem Hanım? Ecem hangisi? Kalk yerden. Hangisi?
Ay, heykellik.
Herkes heykel oluyor bakalım.
Ben vallahi yok çıkıyor.
Nasıl heykel olundu?
Anne yapıyorsun.
<laughs> Evet, şimdi bir kapanış yapıyoruz bakalım.
Ben söyle bir de.
Tamam kalk.
Heykeldim be.
Kalk, kapanış yapıyoruz, hep beraber bay bay yapıyoruz. Hadi kızım gel sen.
Yani hepiniz güzelsiniz.
Hep, hepiniz güzel heykel oldunuz değil mi?
Hepiniz güzel olsa sor.
Evet, şimdi hadi kapanış yapıyoruz kızım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hep bu yorum, bu videoya yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz, hepiniz, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Asil bay bay yap.
God.